Şimdi de TÜSİAD adına açılış konuşmasını gerçekleştirmek üzere TÜSİAD Yönetim Kurulu Üyesi ve Genel Sekreteri Sayın Doktor Bahadır Kaleağası'nı huzurlarınıza davet etmek istiyorum.
Saygıdeğer Başkan, saygıdeğer konuklar, TÜSİAD Yönetim Kurulu adına hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Dünya tarihi sürekli olarak insanların kendi türünü yok edebilecek nitelikte felaketleri başına açması ve insanlığın kaderini değiştiren mucizevi buluşlara imza atması döngüsüne tanık oluyor. Milyonlarca insanın öldüğü iki dünya savaşına, etkilerini nesiller boyunca sürdüren nükleer ve çevresel felaketlere yol açan insanlık uygarlığının aynı zamanda sayısız salgın hastalığa çözüm bulduğuna, tüm dünyada insanların yaşam kalitesini ilerleten buluşlara imza attığına inanmak bazen zor olmakta. Yaşam türümüzün hayatta kalma güdüsü o kadar güçlü ve yaratıcılığı o kadar yüksek ki bizi diğer canlılardan ayıran bir önemli özelliğimiz olan işbirliği yapabilme yeteneğimiz sayesinde kendi sonumuzu getirmenin eşiğinden defalarca dönebildik. Değerli konuklar, çağımızın gün geçtikçe yumaklaşan sorunlarına karşı çözüm odaklı bir tutum sergilemek saf bir iyimserlik değil, gelecek nesillere karşı önemli bir sorumluluğumuz. Bu sorumluluğumuzu yerine getirmenin en geçerli yolu yine insanlık tarihinden öğrendiğimiz gibi ortak yaklaşım, ortak söylem, ortak akıl, ortak eylem olabilir. Bunun önemli bir örneği bin dokuz yüz seksenlerde dünyamızı ultraviyole ışınların zararlı etkilerinden koruyan ozon tabakasında gediklerin açıldığının keşfedilmesiyle yaşandı. Durumun aciliyeti anlaşılınca yüz seksen ülke ozon tabakasına zarar veren ham madde ve ürünlerin kullanımının azaltılmasını hedefleyen Montreal programını imzaladı. iki bin onların sonuna geldiğimizde bu büyük sorunun çözümünde önemli aşamalar kaydedildiğini görebiliyoruz. Küresel bir sorunun çözümüne karşı gösterilen bu küresel ortak çaba ve takip edilen ortak yol haritası, dünyadaki yaşamın sonunu getirebilecek ciddiyetteki sorunların dahi işbirliğiyle etkin bir şekilde çözülebileceğinin en somut örneklerinden biri oldu.
İstatistiklere bakıldığında insanlık tarihinin en iyi zamanlarına tanık olduğumuzu söyleyenler de az değil. İnsan ömrü tarih boyunca görülmemiş bir şekilde uzadı. Bebek ölümleri tarihin en düşük seviyelerine düştü. Yoksullukla mücadele, temiz suya ve sağlığa erişim gibi konularda çok önemli ilerlemeler kaydedildi. Bununla birlikte küresel eşitsizlik tarihteki en üst seviyesine ulaştı. Dünya nüfusunun yalnızca yüzde biri küresel gelirin yüzde ellisini yönetir hale geldi. Tüm bunların yanında gezegenimiz insan yaşamı için tehdit oluşturan iklim değişikliğinin sonuçları ile karşı karşıya. Dünya Kuzey Kutbu'ndan Güney Kutbu'na ısınırken eriyen buzullar yaşam ekosistemimizi tehdit ediyor. Gezegenimizin karşı karşıya olduğu riskler bunlarla sınırlı değil. Çevre kirliliği de insan yaşamını hiç olmadığı kadar tehdit edici boyutlara ulaştı. Araştırmalar yılda yaklaşık sekiz milyon ton ağırlığında plastiğin denizlere ve okyanuslara karıştığını, toplam beş trilyondan fazla, beş trilyondan fazla plastik parçasının gezegenimiz sularında yüzdüğünü söylüyor. İstanbul Bienali yedinci kıta derken bilim gibi sanat da doğruyu söylüyor. Gelinen bu nokta bizi üretim ve tüketim kalıplarımızda önemli dönüşümlere zorlamakta, bunu elzem kılmakta. Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma amaçları iki bin otuz yılına kadar dünya genelinde yoksulluğu sona erdirmek, eşitsizlik ve adaletsizlikle mücadele etmek ve iklim değişikliğinin üstesinden gelmek gibi cüretkar bir program sunuyor. TÜSİAD kısa bir süre önce Arter'de iş dünyasının sorunun değil çözümün parçası yapacak önemli bir girişime imza attı. Global Compact e, Türkiye, e, şirketlerimiz ve Sürdürülebilir Kalkınma Derneği ile birlikte plastik kirliliğiyle mücadeleyi bir adım öteye taşıyarak iş dünyası plastik girişimini kurduk. Çağımızın önemli çevre kirliliği sorunlarından birine karşı çözümün parçası olmak isteyen tüm şirketlerimizi bu girişime davet ediyoruz. Sürdürülebilir kalkınma amaçları çalışmalarımızın esas zeminini bu yıl çalışmalarına başlayan ve başkanlığını Ümit Boyner'in üstlendiği hedefler için iş dünyası girişimimiz ile ilerletiyoruz. Birleşmiş Milletler Kalkınma Fonu U N D P ve Türk Konfeti ile beraber bu girişim ile iş dünyamızın yirmi birinci yüzyılda daha rekabetçi bir evrim içinde ilerlemesi için sürdürülebilir kalkınma amaçlarına uyum projelerine yön vermek üzere yola çıktık. Bu sürdürülebilir kalkınma amaçları doğrultusunda ülkelerin kaydettikleri ilerlemeyi değerlendirdiği Gönüllü Ulusal Gözden Geçirme V N R raporunu Türkiye'nin bu sene ikinci kez hazırlayarak sunması konunun üst seviyede de ciddiye alındığının bir göstergesidir.
Ancak önümüzde uzanan uzun yolun varlığını inkar edemeyiz. O E C D'nin paylaştığı güncel bir çalışma, Türkiye'nin bu hedefler altındaki yüz altmış dokuz alt hedeften sadece, sadece on beşine ulaştığını, yüzde yirmi üçünde ise hedeflerin çok ama çok uzağında olduğunu ortaya koyuyor. Bu görünüm altında ülkemizin en öncelikli harekete geçmesi alanlarının başında iklim değişikliği, eşitsizliklerin azalması başlığı altında özellikle cinsiyet eşitsizliği ve eğitim olması gerektiğini düşünüyoruz. Dünya Ekonomik Forumu tarafından yapılan iki bin on yedi ve iki bin on sekiz küresel risk araştırmasında iklim değişikliği önümüzdeki on yılda dünyayı tehdit eden en önemli beş risk etkeni arasında. Yapılan son çalışmalara göre iklim değişikliğinin yol açtığı doğal afetlerden kaynaklanan yıllık küresel ekonomik kayıp ortalama üç yüz milyar dolar civarında. Dolayısıyla ülkemizin iklim değişikliği azaltım ve uyum politikalarını belirlemede hızlı hareket etmesi elzem. TÜSİAD içinde Paris Anlaşması'na, ulusal ve uluslararası tüm paydaşların çabasına ve yapıcı katkısına büyük önem veriyoruz. Bu amaçla iklim değişikliği konusunda hazırladığımız tutum belgeleri ve e, görüşler yoluyla karar vericilerin ve paydaşlarımızın değerlendirmelerine, çalışmalarına ve de cesaretle daha ileri adımlar atmalarına katkı sağlıyoruz. Aynı yönde geçtiğimiz ay Brüksel'de Yönetim Kurulu Başkanımız e, Sayın Simone Kozlowski ve A B temsilcimiz Dilek Aydın ile beraber üyesi olduğumuz Avrupa İş Dünyası Konfederasyonu Business Europe'un e, yeni Avrupa Parlamentosu üyeleriyle yemeğine katıldık. Ana tema üç sözcükte özetleniyordu. Refah, insan, gezegen. Ayrıca TÜSİAD A B temsilciliğinde her yıl olduğu gibi birçok Avrupa parlamenteri, Avrupa Birliği Komisyonu, Avrupa Birliği Konseyi üst düzey yetkilisi ve diplomati, diplomatı ile bir yuvarlak masa toplantısında bir araya geldik. Çıkan sonuç şu ki Avrupa artık küresel ekonomik ilişkilerinde Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedeflerini ana filtre haline getiriyor. İklim değişikliği, sosyal haklar, hukuk devleti, dijital dönüşüm gibi konular artık uluslararası ticaret, yatırım ve finansmanda da temel ölçütlerdir. Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği Anlaşmamız da aslında bu perspektifte yenilenmeli. Şirketlerimizin küresel rekabet gücüne ve ulusal kalkınmamıza fayda sağlamalı. Dolayısıyla bir Gümrük Birliği iki nokta sıfır değil, yirmi birinci yüzyıl sürümü Gümrük Birliği beş nokta sıfır yaklaşımına ve kapsamına ihtiyaç var. Yine Dünya Ekonomik Forumu çalışmalarına göre iki bin yirmi yılında en önde gelen beceri, beceriler problem çözme, eleştirel düşünme ve yaratıcılık olarak öne çıkıyor. Bu yönde son olarak Boğaziçi Üniversitesi'nden öğretim üyelerimizle beraber sosyal ve duygusal öğrenme becerileri, yeni sanayi devriminin eşiğinde iş ve yaşam yetkinliklerinin anahtarı başlıklı bir rapor hazırladık. Türkiye yirmi birinci yüzyılda güçlü bir ülke olacaksa hamaset ile değil, özgürlükler toplumu olarak yükselecek. Özgür düşünen, bilgiye ulaşmayı, sorgulamayı, değerlendirmeyi bilen bireyler sayesinde, sosyal sorumluluk sahibi yurttaşlar sayesinde yükselecek Türkiye. Yine bu yönde eğilmemiz gereken çok önemli bir sorun, toplumsal cinsiyet eşitliğinin önündeki vahim engellerin kaldırılmasıdır. TÜSİAD, iş ve özel yaşamı dengeleyici mekanizmaların yaygınlaştırılması, kadınların yönetim kademelerine hazırlanması, şiddete sıfır tolerans anlayışının yerleşmesi ve toplumsal cinsiyet dönüşümünün medya ve iletişim araçlarıyla desteklenmesi gibi konularda araştırma, farkındalık ve projeleri yönetmekte, ilerletmekte. Tüm bu çalışmalarımızla esas hedefimiz birey, toplum ve devlet tarafından paylaşılan ortak bir çözüm iradesini oluşturabilmektir. Değerli konuklar, iki bin otuz yılında hayal ettiğimiz dünyaya, hayal ettiğimiz ve hak ettiğimiz Türkiye'ye ulaşabilmek için neye ihtiyacımız var sorusunun yanıtı yine sürdürülebilir kalkınma amaçları içinde saklı. on yedinci amaç, Sayın Başkan'ın da dediği gibi, daha iyi bir dünyaya açılan kapının anahtarının işbirliğinde saklı olduğunu söylüyor. Sorun biziz, çözüm de biziz. Hepimiz hep beraber ilerlemeliyiz, ilerleyelim. Çok teşekkür ediyorum.